Evet çocuklar. Hadi şimdi e, birazcık dışarı çıkmaya ne dersiniz?
Yay! Sonunda dışarı çıkacağız anne.
Evet. Nereye gidelim sizce çocuklar? Yemek mi yiyelim, parka mı gidelim?
İlk önce parka, sonra yemek yemeye gidelim.
Tamam, bu da güzel bir fikir. Hadi o zaman gidelim.
Evet çocuklar.
Eğleniyor muyuz?
Evet anne, burası çok güzel. Anne ben dondurma istiyorum. Dondurma, dondurma, dondurma.
Tamam, karpuzunu yedin mi?
Yedim.
İyi o zaman gel bakalım dondurma alalım. Sen de gel kızım. Ne istiyorsunuz bakalım?
Ee, ben bir tane çilekli. Üzerine de yaban mersini istiyorum. Teşekkürler.
Hmm, tadı enfes gerçekten anne. Oo, çok iyi, hadi bakalım. Sen ne istersin oğlum?
Ee, ben bir tane vanilyalı istiyorum. Üzerine de yeşil jelibon. <laughs>
Afiyet olsun. Hadi bakalım geçin oynayın. Burası gerçekten çok güzelmiş.
Anne anne köpeği sevebilir miyim?
Oğlum köpeği nerede gördün ya? Tamam git sev ama ablan da gelsin.
Tamam hadi abla gidelim. <laughs> Abla gidelim.
Evet çocuklar, akşam oldu artık, ben de çok acıktım. Siz de acıkmışsınızdır. Hadi gelin bir şeyler yemeye gidelim.
Yay.
Evet bakalım. Kimler ne yiyecek şimdi?
Ee, anne ben pizza istiyorum. Ben de ben de pizza.
Ben sushi yiyecektim aslında. Ee, ben de sushi yerim vallahi çocuklar.
İyiyim, o zaman kardeşimle ben e, beraber gidebiliriz. Gerçekten biz gidebiliriz. Zaten şurası baba değil, biz gidelim.
Ah, tamam çocuklar ama dikkatli olun, tamam mı? Ve tanımadığınız kimseyle konuşmayın.
Tamam baba.
Gel biz de seçelim şuradan sushi.
Merhabalar. Ee, biz iki tane acaba pizza alabilir miyiz? Sadece peynirli pizza. İki dilim.
Tabii hemen vereceğim. Paket mi olsun?
Ee, olur.
Çocuklar.
Ee, biz yabancılarla konuşamayız.
Ama çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Aa, olmaz.
Çocuklar, benim bir sürü şekerim var biliyor musunuz?
Ee, inanmıyorum sana, tamam mı? İnanmıyorum. Yok işte şekerin falan. Bizi kandıramazsın.
İyi tamam, siz bilirsiniz çocuklar, göreceksiniz.
Hı. O aptal adam ona inanacağımızı mı zannetti? Neyse gel kardeşim, boş ver, oturalım şuraya da.
Hey çocuklar.
Ya ne var ne? Abla şekerlere bak.
Evet bakın şekerler dopdolu.
Abla burada gerçekten çok fazla şeker var. Bunları istesek elde edemeyiz ve annelerimiz ve babamız bize kızarlar. Abla lütfen alalım.
Ama çocuklar bu şekerler çok az. İsterseniz size daha fazlasını gösterebilirim ve verebilirim. Düşünsenize, bir oda dolusu şeker ve hepsi sizin.
Abla bak şu senin en sevdiğinden.
Çok güzel gözükmüyor mu?
Benim en sevdiğim şeker mi? Oha, ondan uzun zamandır hiç yemedim.
Bende ondan daha çok var. Hem de bir sürü. Hadi gelin size göstereyim. Bir oda dolusu şeker diyorum ya. İnanmıyor musunuz?
Ye, inanıyoruz. Tamam hadi gidelim o zaman.
Gerçekten bu hayatımda yediğim en iyi sushilerdendi. Değil mi? Evet çok iyiydi gerçekten ya. Um, aa, çocuklar ne yapıyor acaba? Onlar da yemişlerdir umarım. Hadi şunlara bakalım ya. <laughs> Çocuklar.
Çocuklar. Çocuklar. Aa, burada bir pizza kutusu var. Ama yenmemiş. Çocuklar. Çocuklar. Size gitmeyin bir yere demiştik çocuklar. Um, burada iki tane çocuk gördünüz mü?
Hayır.
Um, burada acaba şey iki tane çocuk gördünüz mü? Bir tanesi çok küçük. Böyle sarı saçlı. Aynı benim saçım gibi. Um, maalesef. Olamaz. Neredeler? E, merhaba. İki tane çocuk gelip buradan pizza aldım acaba?
Evet.
E, acaba neredeler biliyor musunuz? Um, hayır. Pizzayı aldılar ve şurada oturup yiyorlardı. Ah, pekala sağ olun. Ne yapacağız? Bi- bi- bilmiyorum. Ama onlar, onlara bir şey olmuşsa ne yapacağız? Onları bulacağız. Neyse buradan gelelim. Burada yoklar. Evet çocuklar, artık ağlamayı kesin. Ağlamayı keserseniz size şeker veririz. Ama e, benim ilk olarak şekerleri almaya gitmem lazım. Bakın, benim işlerim var. Buradan asla kalkmayacaksınız ve bu düğmelere basmayacaksınız.
Bizi nereye getirdin? Annemizi istiyoruz.
Of, bebek gibi zırlamayı keser misiniz? Efendim maalesef bütün kamera kayıtlarına bakmamıza rağmen hiçbir şey bulamadık. Ya nasıl olur, nasıl? Ama oradalardı o gün. Ve bir şekilde bir şey oldu yani. Bunu nasıl çekemediniz? Efendim gerçekten elimizden gelen her şeyi yaptık. Lütfen artık zorlamayın yani. Belki de artık yani başlarına bir şey geldi ve yani... Hayır, böyle konuşmayın. Onlara hiçbir şey olmadı, tamam mı? Bu sadece sizin beceriksizliğiniz. Efendim, gerçekten yapılabilecek her şeyi yaptık. Tamam, sanırım vazgeçmemiz gerekiyor her şeyden. <laughs>
Annemler bizi bulacak bir kere, tamam mı?
Oh, yazık, yazık. Gerçekten onların sizin bulmasına hiçbir imkanı yok.
Nasıl yokmuş? Kamera kaydı diye bir şey var herhalde.
Oh, oh. Ben geçmişten geldiğimden dolayı kameralarda gözükmüyorum ve benim yanımdan geçenler de gözükmüyor.
Nasıl yani, geçmişten geldim derken o ne yani? Nasıl ya?
Ah, boş ver. Sadece gitmem lazım.
Of, ne yapacağız kardeşim? Abla bence buradaki bütün tuşları da hepsine basalım.
Bence de.
O adam gününü görsün. Evet. Hey, abla ne oluyor?
Umarım uslu uslu oturmuşsun. Hey. Siz, siz ne yaptınız? Hayır. Hayır, hayır. Siz ne yaptınız? Küçük veletler. Şimdi işiniz bitti. K- kardeşim biz nereye geldik böyle? Ve nereden burası bu kadar değişik ve robot mu bunlar?
Hey. Robotlar. Siz de insanları
Gördünüz mü?
Evet.
Hadi onları imha edelim. Bu sırada anne ve babaları. Of, acaba ne yapıyorlar şu an? Keşke onları o gün yalnız bırakmasaydık. Ama artık çok geç. Artık senin de robot bacakların var. Sen de bir robot oluyorsun. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar bu videonun e, devam videosunu da çekmemi isterseniz yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.